Tekrarlanan karşılaşmalar bir işaret mi yoksa tesadüf mü? Geçmiş aniden kapınızı çaldığında bu ne anlama gelir? Merhaba arkadaşlar. Bu video, tekrarlanan karşılaşmaların mistik fenomeni hakkındadır. Aynı insanlar neden hayatımızda tekrar tekrar belirir, ne gibi dersler getirirler ve yarım kalmış deneyimler döngüsünü nasıl kırabiliriz? Devam etmeden önce beğenin ve abone olun, burada birçok ilginç, faydalı ve gizemli şey öğreneceksiniz. Kader neden aynı insanları bize geri getirir? Şimdi tekrarlanan karşılaşmaların ardında gerçekte ne yattığına ve her birinin taşıdığı mesajı nasıl anlayacağınıza dair derin bir mistik analiz öğreneceksiniz. Bazen hayat bizi aynı anlara geri çekiyor ve aynı insanlara götürüyor gibi görünür. Bu bir tesadüf değil. Bu, yarım kalmış derslerin tamamlanmayı aradığı bir zaman döngüsü. Aynı yüzler, anlamlarını anlayacak bilgeliğe henüz ulaşmadığımızda geri döner. Bazıları bize acıyı hatırlatmak için. Başkaları nasıl değiştiğimizi göstermek için. Ama her biri kaderin bir işaretidir. Seçimlerimizi değiştirmediğimiz sürece döngü kırılamaz. Yeni bir seçim yaptığınızda zaman döngüsü kırılacaktır. Geri dönen her insan, tamamlanmamış bir bölümdür. Kaderinizi değiştirmek için tepkinizi değiştirin, insanları değil. Duyduklarınız hakkındaki düşüncelerinizi yazın, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.